Hayırlı akşamlar. Güzel bir yemek sonrası bu parçayı sen ve senin gibi değerli misafirlerine ve dostlarına armağan ediyorum. Seni çok seviyoruz. Özellikle bu parçayı senin için söylüyoruz. Senin de aramızda olmanı isterdik ama şu an uzaklardasın. Artık teknoloji gelişti. İnternet nedeniyle sana bunları ulaştıracağız. Bir daha da çıkma yolun üstüne, beni dert sahibi ettin yeter o yeter. Evimden barkımdan beni eyledin, el aleme rezil ettin yeter o yeter. Yeter yar yeter. El aleme beni rezil eyledin, bırak bu yakamı da yeter o yeter. Yeter yar yeter. Bazı gülerdin, bazı kızardın, elim uzatsam da yüzüne sardın. Hani ben senin için ölürüm derdin, bırak bu yalanı gayrı yeter o yeter. Yeter yar yeter. Yağdı yağmurda yarım ıslanmış, kim ne demiş de yarım gözü yaşlanmış. Söyleyin o zalıma da kimi düşünmüş. Gel doğruyu da söyle yeter o yeter. Yeter yar yeter. Sen deli eyledin de beni sevdiğim, el aleme rezil ettin yeter o yeter. Yeter yar yeter. Başım anamda giden ben hangi yanay? Sen deli ettin de beni yeter o yeter. Yeter yar yeter.
Hepinize iyi.